Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aşkın ile aşıklar yansın ya Resulallah. İçip aşkın şarabın kansın ya Resulallah. Şol seni seven kişi komuş yoluna başı. İki cihan güneşi sensin ya Resulallah. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Kürşat abi sizler de hoş geldiniz.
Merhaba Sayın Hocam, sağ olun.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah'a şükür, Allah'a şükür. Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine çok çok şükür olsun. Nimetini nimet olarak anlayıp, kadri kıymetini bilip şükretmeyi nasip etsin.
Amin inşallah. Evet, bugün Usame bin Zeyd radıyallahu anh'tan bahsedeceğiz inşallah. Başlığımızda da görüldüğü üzere 18 yaşında ordu komutanı olan bir sahabe-i kiram efendimiz. Öncelikle hayat hikayesi hakkında sizlerden bir bilgi alalım. Ardından hikayeyi okuyup başlayalım inşallah. Buyurun hocam.
İnşallah. Sayın Hocam, Usame bin Zeyd, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Hazreti Hatice annemizle evlendiğinde Hazreti Hatice annemizin hediye ettiği Zeyd bin Harise adlı kölesinin oğludur. Zeyd bin Harise Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine köle olarak verilmiş ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri onu hemen azat etmiş. Fakat Zeyd bin Harise ben senin yanında köleliği tercih ederim deyip Efendimizin yanından bir yere uzaklaşmamış olan bir kişi. Efendimizin çok sevdiği bir kişi. Onun oğlu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ileride onu dadısı Ümmü Eymen ile evlendirmiş. Zeyd bin Harise Hazretlerini Ümmü Eymen ile evlendirmiş ve hicretten Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin ve Müslümanların Medine'ye hicretinden 8 sene önce doğmuş. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ahirete göçtüğünde daha 18'indeymiş Sayın Hocam.
Evet.
18'ine yeni girmiş. Uhud Harbi'ne katılmak için çok çabalamış. Yaşının küçüklüğü sebebiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri onu geri bırakmış. Hatta kendini büyük gösterebilmek için şöyle hani ayaklarının ucuna basar ya insanlar, kendini büyük göstermeye çalışır. Öyle çalıştığı rivayet ediliyor.
Daha küçüklüğünde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bir dizine Hazreti Hasan Efendimiz'i, bir dizine de Üsame bin Zeyd Hazretlerini oturturmuş. Allah'ım ben bunları seviyorum, sen de sev diye dua edermiş. Yani o kadar ki ailesinden, bizzat aile efradından sayılan bir kişi. Yani yaşı 18 ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri iki tane ayrı evliliğine vesile olmuş. <laughs> Daha 18'indeyken.
Evet.
Yani sıcak memleketlerin çocukları çabuk gelişiyor ya Sayın Hocam.
Evet, evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin aile halkından sayılan bir kişi. Peygamber terbiyesinde büyümüş. O da bunun hakkını vermiş. Gerçekten çok akıllı, konuşmasını, oturup kalkmayı bilen, çok nasıl söyleyeyim size, yani yaşı küçük ama kendi büyük kişilerden birisiymiş. Bütün gazalara katılmış, Hendek Harbi'ne katılmış. Daha sonraki cihatların hepsine katılmış. Mekke'nin fethinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin yanındaki iki kişiden birisi Sayın Hocam. Efendimizin yanı başına sokulabilen, onun yanında bulunabilen iki kişiden birisi. Dedik ya, aile efradından sayılıyor artık. O derece Efendimiz'e yakın olan bir kişi. Hıbbün Nebi diye şöhret bulmuş. Sevgili Peygamberimizin sevdiği kişi anlamında bir lakabı var Sayın Hocam.
Evet.
Yaklaşık 60 yaşlarında iken vefat etmiş. Hiçbir İslam içinde olan, işte daha sonraki yıllarda Müslümanlar arasında olan hiçbir fitneye karışmamış. Hiçbir şekilde harplere dahil olmamış. İç sıkıntıların hiçbirine dahil olmamış. İslam güzeli, ahlak güzeli, terbiyeli bir insan. Burada özellikle şunu ifade edeyim <laughs> tekrardan. Bir kölenin çocuğu ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri kendisi ölüm döşeğine düşmeden önce Bizanslıların üzerine göndereceği ordunun başına onu kumandan tayin etmiş. Buyurun.
Evet. İşte bizlerin şu anda yaşadığımız toplumumuz içerisinde Üsame bin Zeyd gibi birçok gencimizin olduğuna ben inanıyorum. Tabii onlar bir yıldızdı. Onlara ulaşmak mümkün değil belki. Ama onların ışıklarında, onların bize açtıkları yolda onlara yaklaşmak için mücadele edebilecek, örnekliğini teşkil edebilecek birçok gencimiz bulunduğuna inanıyorum. İşte aslında bu programda da biz o cevherleri çıkartmak için uğraşıyoruz. Belki şu anda bizi dinleyen anne babaların içerisinde evlatlarının bu şekilde olacağı, bu şekilde yetiştirebilecekleri birçok evlat inşallah vardır.
Evet.
Şimdi biz bu örnekliğimizi de anlatalım. Bu sana siz zaten kısaca değindiniz gerçi ama ben de hikayeyi kısaca anlatayım.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam 11. yılın Safer ayında, yani Mayıs 632 yılı, bu Hicri takvime göre 11. yıla tekabül ediyor. Suriye bölgesine göndermek üzere Usame bin Zeyd kumandasında bir ordu hazırlıyor. Bu orduda kimler var?
Evet.
Hazreti Ebu Bekir ve Ömer gibi önde gelen sahabeleri de onun emrine veriyor. Burası çok önemli.
Evet.
Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir de Usame bin Zeyd gibi 18 yaşında bir delikanlının emrine veriliyor. Usame Medine'nin dışında Curf denilen yerde karargahını kuruyor. Bu arada Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hastalığı şiddetlenince bazıları Resulullah'ın Hazreti Ebu Bekir ile Ömer gibi sahabelerin bulunduğu bir orduya azatlı bir kölenin genç ve tecrübesiz oğlunu kumandan tayin etmesini eleştiriyorlar. Bunu duyan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam mescide gidiyor. Biliyor, daha yeni siz de bahsettiniz, Zeyd bin Harise'ydi babası. Zeyd bin Harise'yi Mute Savaşı için kumandan tayin ettiği günleri hatırlatarak daha önce onun babasını kumandan tayin etmeme de karşı çıkmıştınız. Babası kumandanlığa nasıl layıksa oğlu da layıktır diyerek itirazların yersizliğini belirtiyor. Ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Mute Savaşı'nda şehit olanların intikamlarını alması için bu orduyu rahatsızlığı vefat dolayısıyla yola çıkarmıyor. Ama daha sonrasında Resulullah Aleyhisselam vefat ettikten sonra Hazreti Ebu Bekir bu orduyu gönderiyor. Yine Usame bin Zeyd komutasında. Hadisemiz bu.
Evet.
İsterseniz buyurun. Önce siz.
Devamında da Sayın Hocam şöyle, şimdi babasının komutan olarak gittiği bir ordunun şehit olan, bakınız, şehit olan komutanın oğlunun bu orduya komutan tayin edilmesi çok manidar.
Evet.
Kıymet vermek budur işte hocam. Güvenmek budur işte.
Evet.
Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri hastalığı biraz artınca az önce arz ettiğiniz hemen Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'i şehre geri çağırıyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin yanına geliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin yanına dönüyor. Sonra ordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin hastalığının netleşmesini bekliyorlar. Ve Üsame bin Zeyd Hazretleri gitmekten vazgeçiyor. Dönüyor, zaten vasiyeti var. Hazreti Ali Efendimiz de birlikte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin cenaze işlemlerini yürütmüş Üsame bin Zeyd.
Evet.
Böyle bir yakınlık. Sonra ne oluyor? Hazreti Ebu Bekir Efendimiz halife seçiliyor. Diyorlar ki artık bu zaten milletin itirazı vardı. Bu kölenin çocuğunu komutan yapmaya gerek yok diyorlar. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin kararlılığı da burada gerçekten harika bir duruş.
Diyor ki Resulullah'ın komutan tayin ettiği bir kişiyi canım pahasına da olsa ben de komutan tayin ederim diyor ve atını, devesinin yularını, atının yularını kendisi tutuyor Hazreti Ebubekir Efendimiz. Belli bir mesafeye kadar Hazreti Ebubekir Efendimiz yaya, Üsame bin Zeyd atın üstünde olarak belli bir mesafeye kadar gidiyorlar. Ondan sonra meşhur bir vasiyetnamesi var. İslam ordularına Hazreti Ebubekir Efendimiz'den sonra artık adet halini almış olan bir vasiyeti var. Yani ağaçları kesmemek, işte kadınları, çocukları, din adamlarını incitmemekle ilgili o vasiyetini yapıyor ve İslam ordusunu yola çıkarıyor ve Üsame bin Zeyd Hazretleri kendisini de gösteriyor hocam. Çok güzel bir muvaffakiyetle dönüyor o seferden. Yani boşu boşuna değil, o cevherle güvenilmesi boşuna değil yani.
Her gençlere güvenilirse hocam yapamayacakları bir şey yok Allah'ın izniyle.
Evet.
Gençlere görev verilirse buradaki asıl başlığımız zaten konu başlığımız da bu olacak.
Evet.
Yapamayacakları bir görev yok.
Evet.
Şimdi bugün bu konuyu inceleyeceğimiz için biraz araştırdım, baktım. Resulullah Aleyhisselam'ın hayatında bakıyorum. Yani büyük sahabelerin ekseriyeti genç. Yani Muaz bin Cebel'den bahsediyoruz. Müslüman olduğunda 18 yaşında. Musab bin Ümeyr'den bahsediyoruz. 14 yaşında Müslüman olduğunda. İşte Hazreti Ali'den bahsediyoruz.
Evet.
Daha 10 yaşındayken Müslüman. Zeyd bin Haris 15 yaşında keza. Dün Abdullah bin Ömer'den, Abdullah bin Zübeyir'den bahsettik. 8, 9, 10 yaşlarındayken cihat için Abdullah bin Ömer savaşa, Bedir Savaşı'na kabul edilmediği için 2-3 gün boyunca gece boyunca ağladım diyor. Daha yıllar sonra bunu anlatıyor. Geceler boyunca diyor niye beni savaşa kabul etmediler diye ağladım diyor.
Evet.
İşte biz bu gençleri yetiştirmek için onlara herhalde biraz görev vermemiz lazım değil mi Kürşat Hocam?
Sayın hocam, her yaşın kendine göre yani çocuklara güvendiğimizi gösterebilmek için önümüze şartlar çıkar. Her yaşında. Mesela bir zaman anne babalar ne yapar? Ne yaparız? Ben keseri kendime yontayım. Mutlaka çocuğun elinden tutarız yürürken. Sanki çocuk yürüyemez. Hayır.
Evet.
Bırakacağız. Göz ucuyla kontrol edeceğiz ama çocuğa yürü diyeceğiz. Oğlum yürü diye bir ibare var ya Anadolu'da. Babaların meşhur tabiridir. Şimdi 3-5 yaşına geldi. 3 yaşından sonra özellikle soru çağı başlar çocuğun. Çünkü çocuk dünyaya ilk defa geliyor. Her ne kadar biz işte 30 senedir 40 senedir burada olsak da çocuk için ilk defa geldiği bir alem ve her şeyi merak edecek. Her şeyi zihninde, gözünde, aklında konumlandıracak. Bunun için sürekli soru sorar. O sorularda çocuğun benliğini aşağılamadan ve ona kıymetli olduğunu hissettirerek mutlaka cevap vermek. Sonra işte 4-5 yaşlarındayken sofra indirilirken, kaldırılırken mutlaka veya herkes bir şeyler yaptığında ben de şunu yapayım der çocuk.
Güveneceğiz ve yapabilirsin diyeceğiz. Farz edin güvendik ama gitti çocuk tabağı kırdı. O çocuğun güveninin kırılmasından daha pahalı değildir hiçbir tabak. Hiçbir tabağın kırılması çocuğun kendine güveninin kırılmasından daha büyük değildir. Daha masraflı değildir hocam. Güveneceğiz. Sonra çocuk okul zamanı geliyor sayın hocam. Koca koca insanlara bakıyoruz. Çocuğun elinden tutmuş götürüyor. Ya lütfen yapmayın bunu ya. Biraz çocuklara güveneceğiz. Gençlerimize de güveneceğiz. Şimdi yakın zamanda siyasi olarak konuşmuyorum. Daha yakın zamanda ne oldu? Bir halk oyu ile 18 yaşına indirildi değil mi?
Evet.
Milletvekili seçilebilme yaşı.
Bayağı bir eleştirildi ama.
Birçok kişi itiraz etti.
İtiraz etti aynen.
Eleştirildi. Biz onu ayakta alkışladık sayın hocam, ayakta. Ayakta alkış, hala alkışlıyorum, ayakta alkışlıyorum, takdir ediyorum. Neden? Üsame gibi bir genci ordunun başkumandanı yapmış bir peygamberin ümmetiysek biz de neslimize güveneceğiz. Ya bunlara güvenmeyip kime güveneceğiz zaten? Güvenmedik diyelim ki ne yapacağız sayın hocam?
Şimdi bir tane seyircimiz demiş ki dünyayı gençler yönetsin demiş.
Şimdi buyurun.
<laughs> Dediğiniz gibi dünyayı gençler yönetsin hocam.
Evet.
Evet.
Hocam Musa Aleyhisselam Firavun'un zulmünden kavmini kurtarmış.
Güveneceğiz, güvene vereceğiz.
Kızıl Deniz'i de asasıyla yardığını, yani deniz altından şu an bizim Marmaray var ya, tüp geçit sayın hocam.
Evet.
O tüp geçit teknolojisini dünyada ilk kullanan Musa Aleyhisselam'dır. İlk kullanan Peygamber Efendilerimiz teknolojinin önderleridirler. İlk kullanan tüp geçidi ilk kullanan Musa Aleyhisselam'dır. Hatta 12 tane tüp geçit açmış bir seferde. Bütün Yahudi kabileleri herkes kendi boyunun olduğu yerden geçmişler efendim. Arkasında yani bu kadar büyük mucizeyi gördükleri halde Yahudiler Musa Aleyhisselam Cenab-ı Hak onlara Filistin'deki o zamanki putperest kavme saldırmalarını ve Filistin'i putperestlerden temizlemelerini emrettiklerinde o yaşlanmış, o yıllanmış ve gözleri yılmış olan kişiler aynen şöyle yapmışlar hocam. Omuzları düşmüş, gözleri yılmış ve Musa Aleyhisselam'a bakın peygamberlerine söylüyorlar bunu. Sen git Rabbinle beraber savaş demişler. Biz şuradan şuraya hareket edici değiliz demişler. Haşa. Ama arkasından Cenab-ı Hak onları ceza olarak 40 sene Tih çölünde yaşamaya mahkum ediyor. Arkasından bu kölelik içerisinde yetişen nesil tamamen temizlenmiş, ölüp gitmişler. Yerlerine Yuşa peygamberin önderliğinde, Musa Aleyhisselam'ın terbiyesinde ama Yuşa peygamber gibi genç, gürbüz bir nesil yetişmiş hocam.
İşte onlar girip Filistin'i putperestlerden temizlemişler.
Evet.
Ancak gençlere güvendiğimizde ve yol verdiğimizde biz iş başarabiliriz.
Şimdi bu noktada ben bir şey daha söylemek istiyorum. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın gençlere ne kadar çok değer verdiğini gösteren bir örnek de şudur.
Tabii ki.
Biliyorsunuz ki İslam'da Darul Erkam'dan önce cahiliye toplumunda Darul Nedve denilen bir kurum var. İstişare kurumu ve bu kurumda genç olarak bir tek Hazreti Ömer'den bahsediliyor.
Evet.
Hazreti Ömer var genç olarak. Diğerlerinin hepsi genellikle yaşlı kesim. Ama Peygamberimiz Uhud Savaşı'nda bile Uhud Savaşı'na nasıl yapılacağını, meydan muharebesi mi yapalım yoksa şehirlerde mi bulunalım? Hatta buna da kısaca bir programımızda değinmiştiniz. Resulullah Aleyhisselam orada gençlerin de fikirlerini alıyor. Gençlerle de istişare ediyor. Bu da Resulullah Aleyhisselam'ın gençlere ne kadar çok değer verdiğini bir göstergesidir. Keza Musab bin Umeyr'e görev verdiğine yaşı çok büyük değil. Yani biz gençlik kısmını bir ara araştırdığımda şöyle 15 ile 40 yaş, 35-40 yaş arasını bir nevi genç sayabiliyoruz. 40'tan sonra artık yetişkinlik dönemine giriyor. Musab bin Umeyr bu yaş gruplarındayken görev almıştı, vazife almıştı. Bunları çok iyi bilmemiz lazım. Resulullah Aleyhisselam da böyle yapmış. Ona göre kendimize bir rol biçmeliyiz.
Evet. Mus'ab bin Umeyr Hazretleri İslam'ın ilk öğretmenidir Sayın Hocam.
Evet, ilk öğretmen.
İlk öğretmen, ilk davetçisidir ve 18 yaşlarında iken gitmiştir Medine'ye.
Evet.
18 yaşlarında iken ve Medine'nin Müslüman olmasına sebep olmuş. Düşünebiliyor musunuz Sayın Hocam ya? Bütün Medine'nin Müslüman olmasına sebep olmuş. Bir yıllık çalışmasının sonunda Cenab-ı Hak ona o kadar güzel bir üslubu varmış ki Mus'ab bin Umeyr Hazretleri'nin. O kadar tatlı, ikna edici, yumuşak bir üslubu varmış ki kendisini katletmek için gelen kişileri bile Müslüman olmasına sebep olmuş. Bir saatlik konuşma sonunda. Ben az çok okumuştum biraz İslam tarihinden onun hayatında.
Evet.
Yani çok şirin, çok hoş bir üslubu var. Zaten yani en güzel elbiseler içerisinde gezen bir genç iken İslamiyet için ne yapmış? İşte Efendimiz kime güveniyor? Güvendiği adam nasıl kendisini gösteriyor? Bakınız. Hazreti Ali Efendimiz Hazreti Ali Efendimiz'e güveniyor. Ne yapıyor? Sen benim emanetlerimi emanet sahiplerine teslim et diyor. Emanet sahiplerine teslim etmek için kendi yatağına yatırıyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri. Zaten Hazreti Ali Efendimiz küçük yaştan itibaren Peygamberimizin terbiyesinde büyümüş. Onun evinde kalmıştır. Cenab-ı Hak tabiri caizse Ebu Talib'e borcunu o şekilde ödetmiştir Peygamberimizin. Kimsenin minneti altında bırakmamış ya. Peygamberimiz küçüklüğünde Ebu Talib'in evinde kaldığı için Peygamberimiz yetişkin olunca Ebu Talib'in çocuklarından Hazreti Ali Efendimiz'i kendisi yetiştirmiş. Bütün bakımını kendisi üstlenmiştir. Hülasa baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin insanlara, özellikle de gençlere çok güvendiğini görüyoruz. Hata yaptıklarında atmadığını görüyoruz. Mesela Üsame bin Zeyd Hazretleri bir seferde iken Sayın Hocam bir kişiyi tam kılıcı vuracağı sırada hemen kişi La ilahe illallah Muhammed Resulullah deyivermiş. O La ilahe illallah demesini Muhammed Resulullah dememiş. Özür dilerim. Estağfurullah, o yanlış oldu. La ilahe illallah deyivermiş Sayın Hocam. O da sadece kılıcımdan kurtulmak için söyledi diye indirmiş kılıcı. Sonra olanı gelmiş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine aktarmış, anlatmış. O zamana kadar Üsame'ye en küçük bir, yani ekşi surat diyoruz ya hani, bir kızgınlık emaresi göstermeyen Efendimiz o zaman tabiri caizse bir fırça atmış ona. Üsame o kadar üzülmüş ki, yani Peygamberimizin sevdiği kişi diye nam salmış ya, hiç yani sıkıntı görmediği Efendimiz'den öyle bir serzeniş duyunca keşke demiş bugün Müslüman olsaydım da Efendimiz'i böyle kızdırmasaydım demiş. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri süreç içerisinde onu atmadığını, belki ne yaptığını, başkomutan yaptığını görüyoruz. Yani bir şekilde güvenmiş, güvençlerini de onlar da boşa çıkartmamış diyorum.
Yani kısaca hata yapmalarına da müsaade etmiş. Bunları da hani hata yaptılar diye de mesela yine vaktimiz doldu ama son bunu da söyleyeyim.
Kesinlikle.
Güven konusunda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın belki meşhur birçoğumuzun da bildiği Enes bin Malik radıyallahu anh'a verdiği sır da var. Bu konuda belki konuşulması gereken bir tanesi de buydu. Belki uzun uzun konuşamayacağız ama zaten genel hatlarıyla anladık. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Enes bin Malik'e sır veriyor ve bu sırrı annesine dahi söylemiyor Enes bin Malik.
Evet.
İşte bu da bizim çocuklara eğer ki güven duyabilirsek, duyarsak o zaman onları gerçekten yıldız bir nesil olarak yetiştirebileceğimizin en önemli göstergesidir.
Evet.
Vaktimiz doldu. Bilmiyorum ekleyeceğiniz bir şey var mı hocam?
Elhamdülillah.
Evet.
Hocam çocuklarımıza, gençlerimize bakın, çocuklarımız 17-18 yaşlarına gelse de aynı şekilde onların bizden beklediği bir şeyler vardır.
Bilmiyorum.
Onları sevdiğimizi ve onlara güvendiğimizi mutlaka dil ile de ifade etmeliyiz, hal ile de.
İnşallah.
İnşallah.
Peki hocam vakit yine su gibi akıp geçti. Allah razı olsun. İnşallah.
Amin. Amin inşallah.
Yarın tekrardan 5.30'da yine burada buluşmak üzere inşallah. Hayırlı iftarlar diliyoruz.
İnşallah.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.